Merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bölme işlemi ile ilgili test soruları çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru, altı yüz yirmi sekiz bölü beş işlemi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? altı yüz yirmi sekiz bölü beş, altının içinde beş bir tane vardır. bir kere beş beş, altıdan beş çıktı bir, iki aşağı indi on iki, on ikinin içinde beş iki tane vardır. iki kere beş on, iki sıfır, sekiz aşağıya indi yirmi sekiz, yirmi sekizin içinde beş, beş tane vardır. beş kere beş yirmi beş. Çıkardığımızda sekizden beş çıktı üç, ikiden iki çıktı sıfır. Bölüm yüz yirmi beş, kalan üç. Şıklara bakalım. Bölüm üç basamaklıdır. Evet, yüz yirmi beş üç basamaklı bir sayıdır. Bölüm yüz yirmi beştir. Evet, bölüm yüz yirmi beş, kalan üçtür. Evet, kalan üç. Bölüm ile kalanın toplamı yüz yirmi üçtür. Bölüm yüz yirmi beş, kalan üç, toplamı yüz yirmi sekiz eder. yüz yirmi üç yanlış. İkinci soru, üç yüz yetmiş beş metrelik kumaş on beş metrelik kaç eş parçaya bölünür? Bölünür dediğinden de anlamamız gerekiyor. Bölme işlemi yapacağız. üç yüz yetmiş beşi on beşe böleceğiz. üç yüz yetmiş beş bölü on beş. üçün içinde on beş yok. otuz yedinin içinde on beş iki tane vardır. iki kere on beş otuz. Çıkardığımızda yedi, sıfır, beş aşağı indi. yetmiş beş. yetmiş beşin içinde on beş, beş tane vardır. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş yirmi beş elde var iki. beş kere bir beş, iki daha yedi. Çıkardığımızda sıfır, sıfır. Kaç eş parçaya bölünürmüş? yirmi beş. A şıkkı. Üçüncü soru, yukarıdaki bölme işlemlerinde bölümlerin basamak sayıları hangisinde doğru verilmiştir? dört yüz seksen üç basamaklı bir sayı, üç basamaklı sayı bir basamaklı sayıya bölündüğünde yüzler basamağı bölenden küçükse burada bölüm iki basamaklıdır. yedi yüz on altı altıya bölünmüş, yüzler basamağındaki yedi bölenden büyük olduğu için buradaki bölüm üç basamaklı olur. sekiz yüz on dört yüzler basamağındaki sekiz bölene eşit. Eşit ve büyük olduğu durumlarda yine üç basamaklı olur. Doğru cevap B şıkkı. Dördüncü soru, beş bin elli bölü beş işleminde bölüm kaçtır? beş bin elliyi beşe bölelim beraber, bölümü bulalım. beşin içinde beş bir tane vardır. bir kere beş beş. Çıkardığımızda sıfır. Yüzler basamağını aşağı indiriyoruz sıfır. Orijinal sayıdan aşağı inen sayının içinde bölen yoksa bölüm kısmına bir sıfır yazıyoruz. Ardından onlar basamağını aşağı indiriyoruz. beşin içinde beş bir tane vardır. bir kere beş beş. beşten beş çıktı sıfır. Birler basamağına geçiyoruz. Aşağı indirdik. sıfırın içinde beş var mı? Yok. Orijinal sayıdan inen bir sayı. Bu sıfır. Orijinal sayının bir sayısı olduğu için sıfırın içinde beş olmadığı durumlarda bölüm kısmına bir tane sıfır yazıyoruz. Bölüm kaçmış? bin on beş.
Beşinci soru, yandaki bölme işleminde bölünen en çok kaçtır? Bölüneni nasıl buluyorduk çocuklar? Bölen ile bölümü çarpıp ardından kalanı ekliyorduk. Bölünenin büyük olabilmesi için kalanın büyük bir sayı olması gerekiyor ki eklediğimiz sayı büyük olsun ve sonuçta büyük çıksın. Burada kalana kaç yazabiliriz? on beşin bir küçük olduğu on dört yazabiliriz. Kalan bölenden küçük olduğu durumlarda bölme işlemi bitiyordu. Burada da kalanı en fazla on dört yazabiliriz. Şimdi bölüneni bulalım. Bölen çarpı bölüm on beş çarpı on üç, ardından ne ekliyoruz? Kalanı ekliyoruz. Artı on dört yapalım. üç çarpı beş on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere bir üç, bir daha dört. bir kere beş beş. bir kere bir bir. Normal çarpma işlemi yapıyoruz. Toplayalım. beş, beş, dört daha dokuz. Bir aşağı indi. yüz doksan beş. on dördü ekleyeceğiz. Artı on dört kaç eder? dört, beş daha dokuz. bir, dokuz daha on. onun sıfırı elde var bir. bir, bir daha iki. Bölünen en fazla kaç olurmuş? iki yüz dokuz A şıkkı. Altıncı soru, yukarıdaki eşitlikte A eşittir otuz altı olduğuna göre A bölü B işleminin sonucu kaçtır? A kaçmış? otuz altı yerine yazalım. Şu işlemi şöyle yazabilir miyiz? otuz altı çarpı B eşittir dört yüz otuz iki. Çarpma işlemlerinde bir çarpan verilmediğinde o çarpanı nasıl bulurduk? Çarpımı verilen çarpana bölerek dört yüz otuz ikiyi otuz altıya böleceğiz. kırk üçün içinde otuz altı bir tane vardır. bir kere otuz altı, otuz altı çıkardığımızda üçten altı çıkmaz. Komşuya geldik. bir onluk aldık üç. Burası on üç oldu. on üçten altı çıktı yedi. ikiyi aşağı indirdik yetmiş iki. yetmiş ikinin içinde otuz altı iki tane vardır. iki kere otuz altı yetmiş iki. Burada ikinci çarpan kaçmış? on iki. Yani B burada on iki oluyor. Problem bizden ne istiyor? A bölü B. A otuz altı bölü B on iki. otuz altı bölü on iki kaçtır? üç. Doğru cevap C şıkkı. Yedinci soru, dört bin elli bölü doksan beş işleminde bölünen en yakın yüzlüğe, bölen en yakın onluğa yuvarlanıyor. Buna göre bölüm kaçtır? Bölünen en yakın yüzlüğe yuvarlanacak. Burada bölünen dört bin elli. En yakın yüzlüğe yuvarlama yaparken birler ve onlar basamağına bakıyoruz. elli ve elliden büyükse bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyoruz. Burada elli, bir sonraki yüzlüğe yuvarlayacağız. Cevabımız kaç olacak? dört bin yüz bölü bölen de en yakın onluğa yuvarlanıyor. En yakın onluğa yuvarlandığında birler basamağına bakıyorduk. beş ve beşten sonraki sayılarsa altı, yedi, sekiz, dokuz ise bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. doksan beş bir sonraki onluk yüz olur. Burada dört bin yüz bölü yüzün cevabını arayacağız. Kısa yoldan sadeleştirme yaparak bulalım. dört bin yüzde iki sıfır var, yüzde de iki sıfır var. Bu iki sıfırlar birbirini sadeleştirir. Geriye kırk bir ve bir kalır. kırk bir bölü bir kaçtır? kırk bir. A şıkkı. Sekizinci soru, yandaki bölme işleminde kalan olabilecek sayıların toplamı kaçtır? Burada kalan daire. Çocuklar normalde bölme işlemlerinde bölme işlemi bittiğine göre kalan bölenden küçük olacak. Yani daire küçüktür altı. Burada altıdan küçük olan sayılar hangisi? beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Eksi olamaz kalan. Bu sayıların toplamını soruyor. Toplayalım. beş, dört daha dokuz, üç daha on iki, iki daha on dört, bir daha on beş, sıfır daha on beş. Toplamı kaç edermiş? on beş, B şıkkı. dokuz, on ve on birinci soruları aşağıdaki bölme işlemi tablosuna göre yanıtlayınız. Önce tabloyu bir bakıp yorumlayalım. Tablo bize ne söylemek istiyor? Şurada bir işlem var, gördünüz mü? Bölme işlemi. Bu bölme işlemi şu demek. Dikey sütunlardaki sayıları yatay sütunlardaki sayılara böleceğiz. Kesiştiği noktalardaki harfin sonucunu da bu işlemler belirleyecek. Burada A kaçtır? dört bin bölü on. Yani yukarıdan geliyoruz, yandan geliyoruz. Birleştikleri nokta A noktası. Burada A'nın sonucu nedir? dört bin bölü ondur. dört bini ona böldüğümüzde kaç eder? Sıfırlar birbirini sadeleştirir. Geriye kaç kalır? dört yüz. Burada A kaç olur? dört yüz. A'yı yerine yazalım. dört yüz artı B'yi bulalım. B'yi nasıl bulacağız? Yukarıdan geliyoruz B'ye doğru. Bir de yandan geliyoruz. Burada B'yi nasıl buluruz? dört bini yüze bölerek yüzde iki sıfır var. iki sıfır, dört bindeki iki sıfırı sadeleştirir. Geriye kaç kalır? kırk. Burada A, B kaçtır? kırk. C'yi nasıl bulacağız? Aynı metotla C'nin yukarısında bin var. Yatay sütunda da solda da dört bin var. Bakın kesiştiği nokta C noktası. dört bini bine böleceğiz. üç sıfır var. bir, iki, üç. Burada da üç sıfır var. bir, iki, üç. Geriye kaç kaldı? dört. Burada C kaçtır? dört. Yerine yazalım. İşlemimizi yapalım. dört yüz kırk daha kaç eder? dört yüz kırk. Ardından bölü dört diyeceğiz. dört yüz kırkı dörde böldüğümüzde cevap yüz on olur. Doğru cevap D şıkkı. onuncu soru tabloya göre yapıyoruz. D'yi, E'yi ve F'yi bulacağız. D'yi nasıl buluruz? D burada. Bakın yukarıdaki sayı, sütundaki sayı on. Kesiştikleri nokta, satırdaki sayı da beş bin. Kesiştikleri nokta D. Ha, nasıl bulacağız D'yi? beş bini ona böleceğiz. Onda kaç sıfır var? bir. beş binde de bir sıfır var. Götürdü birbirini, sadeleştirdi. Geriye beş yüz kaldı. D kaçmış? beş yüz. E'yi bulalım. beş bini yüze böleceğiz. Neden? Sütunda ve satırdan geldiğimizde kesiştikleri nokta E oluyor. beş bini de yüze bölerek E'yi bulabiliriz. Bulalım. yüzde iki sıfır var. beş bindeki iki sıfırı götürür. Geriye elli kalır. Burada E kaçmış? elli. Yerine yazalım. elli. Parantezi kapattık. Çarpı F'yi nasıl bulacağız? beş bini bine böleceğiz. beş bini bine böldüğümüzde üç sıfır, bir, iki, üç sıfırı götürür. Geriye kaç kalır? beş ve bir. beş bölü bir de beştir. Burada F beş. Önce parantez için yapıyoruz. beş yüz elli daha kaç eder? beş yüz elli çarpı beş. beş yüz elli beş çarpalım. beş kere sıfır, sıfır. beş kere beş, yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere beş, yirmi beş. iki daha yirmi yedi. Cevap kaçmış? iki bin yedi yüz elli C şıkkı. on birinci soru tabloya göre yapıyoruz yine. B, D ve C'yi bulacağız. B zaten kaçtı? dört bin bölü yüz. Sıfırlar götürdü birbirini. B kırk. Yerine yazalım kırk artı D kaçtı? Daha önce bulmuştuk. Bu sıfır bu sıfırı götürdü. D de beş yüzdür. Yerine yazalım. Artı beş yüz. Parantezi kapat. Bölü C kaçtı?
dört bin bölü bin. üç sıfırlar birbirini götürdü. Geriye dört kaldı. C'de dört oluyor burada. Toplayalım. beş yüz kırk bölü dört yapacağız. Şurada bölelim. beş yüz kırk bölü dört. beşin içinde dört bir tane vardır. bir kere dört dört. beşten dört çıktı bir. dört aşağı indi on dört. on dördün içinde dört üç tane var. dört kere üç on iki. Çıkardığımız zaman yirmi. sıfır aşağı indi yirmi. yirminin içinde dört beş tane vardır. beş kere dört yirmi sıfır sıfır. Cevabımız yüz otuz beş D şıkkı. on ikinci soru. Yandaki bölme işleminde bölünenin alabileceği en küçük değer kaçtır? Burada bölüneni bulacağız. Yani buraya bulacağız. Bölünenin en küçük olabilmesi için de burada verilmeyen böleni de en küçük değeri vermemiz gerekiyor. Bölen kalanla ilişkilidir. Kalan bölenden küçük olur. yedi küçüktür daire. Bu daire bölen oluyor. yedinin küçük olduğu sayılar hangisi? sekiz, dokuz, on, on bir. Bu şekilde sonsuza doğru devam eder. Ama bize en küçük değer lazım. Bölünen en küçük çıkması için. Burada en küçük hangisi? sekiz. Bölene sekiz diyebiliriz. Şimdi bölüneni bulalım. Bölüneni nasıl buluyorduk? Bölümle böleni çarparak beş çarpı sekiz artı kalanı ekliyoruz. Ekleyelim. beş çarpı sekiz kırk artı yedi kaç eder? kırk yedi. Cevabımız C şıkkı. on üçüncü soru. Yukarıdaki eşitsizliğin eşitlik haline gelmesi için hangisi yapılamaz? yirmi çarpı dört seksen, kırk çarpı üç yüz yirmi. Burası seksen, burası yüz yirmi. Bunları eşitleyeceğiz. Hangisi yapılamaz? yirmi sayısına on eklenmelidir. yirmiye on eklersek kaç eder? otuz. otuz çarpı dört yüz yirmi eder. Bakın eşitlendi. Bu yapılabilir. dört sayısına iki eklenmelidir. dörde iki eklersek kaç eder? altı eder. altı çarpı yirmi yüz yirmi eder. Bakın eşitlendi. kırk sayısından on çıkarılmalıdır. kırktan on çıkarırsak otuz kalır. otuz çarpı üç doksan eder. doksan seksene eşit değildir. Eşitlik sağlanmaz. Kalsın. üç sayısından bir çıkarılmalıdır. üçten bir çıkarırsak iki kalır. iki çarpı kırk seksen. Bakın seksen eşitlendi. D de olabilir. Yapılamayacak olan C şıkkı. on dördüncü soru. bin iki yüz metre uzunluğundaki bir ip her biri diğerinden sekiz metre fazla olacak şekilde dört eş parçaya bölünüyor. En uzun parçanın uzunluğu kaç metredir? bin iki yüz dört eş parçaya bölünüyor ve her biri diğerinden sekiz metre fazla. bin iki yüzü dörde böldüğümüzde kaç çıkar çocuklar? üç yüz. Yani dört tane üç yüz. bir, iki, üç, dört. Burada her biri birbirine eşit. Bizden ne istiyor? Biri diğerinden sekiz metre fazla olacak. En uzun parça hangisidir? Burada şıklara bakalım. Hangisi olabilir? D şıkkından başlayalım. En büyüğü üç yüz on iki olsun. Bir küçüğü kaç olur? üç yüz dört. Neden? Her bir diğerinden sekiz metre fazla. Ondan sonraki küçük kaç olur? iki yüz doksan altı. Ondan sonraki küçük iki yüz seksen sekiz. Bakın seksen sekiz, sekiz ekle doksan altı, sekiz ekle üç yüz dört, sekiz ekle üç yüz on iki. Burada toplamları bin iki yüz ediyor mu ona bakacağız. Evet, dört, on iki daha on altı. Burada kaç ediyor? on iki, dört daha on altı ediyor. Bakın şurada üç yüze tamamlamak için on iki değil mi? Bakın bu eksi on iki.
Bu da eksi dört etti. Yani on altı azalttık. üç yüze dört ekledik. Artı dört artı on iki yani on altı arttırdık. Topla on altı arttı, on altı azaldı. Değişen bir şey olmadı. Sonuç yine bin iki yüzdür. Verilen işlem sekiz metre fazla olacak şekilde böldük. Burada en büyük kaç olur? üç yüz on iki D şıkkı. on beşinci soru yüz ile yüz kırk arasında beşe tam bölünebilen kaç doğal sayı vardır? Bir sayının beşe bölünebilmesi için birler basamağı sıfır ve beş olması gerekiyor. yüz ile yüz kırk arasında birler basamağı sıfır ve beş olan sayılar hangisi? yüz beş, yüz on, yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz otuz beş. yüz kırk ve yüzü dahil etmiyoruz. Toplam kaç sayı varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sayı var A şıkkı. on altıncı ve son soru babamın yaşı benim yaşımın beş katı kadardır. Emre'nin babası kırk yaşında olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Baba var ve Emre var. Emre'nin babası kırk yaşında diyor. Şurada vermiş zaten. Yazalım. Baba kırk yaşında. Emre'nin yaşını bulacağız. Benim yaşımın beş katı kadardır. Hangi sayının beş katı kırktır çocuklar? Evet, sekiz. sekizin beş katı kırktır. Burada Emre kaç yaşında olur? sekiz yaşında olur. Baba da kırk yaşında. İkisinin yaşları toplamını soruyor. kırk artı sekiz kaç eder? kırk sekiz B şıkkı. Evet çocuklar, bu dersimizde bölme işlemi ile ilgili testler çözdük. Anlamadığınız nokta olursa yorum kısmına yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.